Ne haber Kayon?
Ah, iyiyim Bunga. Nasıl gidiyor?
Biz de onu merak ediyoruz.
Tamamen iyileştin.
Kötü adamlar da gitti.
Eve gitme zamanı mı?
Kayon'a hepinizin hayat ağacında kalabileceğinizi söyledim. Ki ben de öyle isterim.
Kalmak mı? Kayon, ciddi ciddi burada kalmayı ve Aslan Kayalığı'na dönmemeyi mi düşünüyorsun?
Şöyle ki Aslan Kayalığı'nda huzur hakim. Gece sürüsüne ise yardım lazım. Ve Rani de çok iyi dostumuz oldu.
Binga da öyle.
Ben de çok arkadaş edindim.
Kalmak cazip geliyor. Hayat ağacında görülecek çok şey var.
Evet.
Ah, bilemiyorum.
Kraliçe Rani, Aslan Koruyucular. Bir çita gördüm. Geçide doğru ilerliyor.
Bir çita mı?
Mibinamet!
Azat!
Ne?
Fuli, Kraliçe Rani.
Azat.
Siz tanışıyor musunuz?
Azat daha önce buraya gelmişti.
Evet, Kraliçe Cana Azad'ı bizzat iyileştirdi. Beklenmedik bir kazadan sonra. Çok özlenecek.
Sağ ol Azat. Seni buraya hangi rüzgar attı? Beklenmedik bir kaza daha mı?
<laughs> Yo yo, iki gezgin bana yol sordular. Azat da onlara burayı gösterdi. Bir çita hızındayım. Görünüşe göre bana yetişemediler.
Azat!
Bizi beklesene.
Casiri?
Canca, onu durdururum. Zıkkazama!
Oh, ah, Bunga, in üzerimden. Artık senin tarafındayım.
Aa evet, unutmuşum.
Casiri, Canca, burada ne işiniz var?
Konu Zira. O ve kötü aslanları geri döndü.
Ne?
Zira mı?
Oh, olamaz.
Zira mı?
O gerçekten çok kötü birkaç aslanın lideri.
İhanet ettiği için babam onu kovmuştu.
Ama kükremenle onları öte diyara göndermiştin.
Evet ama şimdi geri döndüler. Artık Zira'nın oğlu Kovu ve kızı Vitani birer yetişkin.
Bunu söylemek berbat ama biz sırtlanların o aslanlar karşısında hiçbir şansı yok.
Sırtlanlar bana her şeyi anlattı. O yüzden de onları hızlıca buraya getirdim. Onlardan çok daha hızlıca.
Kayon?
Zira ve sürüsünü durdurmak koruyuculara bağlı. Damgalarımız olduğu sürece Aslan Kayalığı'nı korumak bizim görevimiz.
Biliyorum. Aslan Kayalığı tehlikedeyse burada kalamazsınız.
Evet. Hemen yola çıkmalıyız.
Kayon, sanırım benim kalmam lazım. Artık Kraliçe Rani'nin resmi danışmanıyım. Benim yaşam döngüsündeki yerim bu.
Seni anlıyorum. Harika bir kraliyet mucizesi olacaksın Makini.
Sağ ol Kayon.
Hoşça kal Makini.
Seni özleyeceğiz.
Kesinlikle.
Evet.
Aslan Kayalığındakilere selam söylersiniz.
Söyleriz.
Peki koruyucular, bu bir elveda. Sağ olun. Hayat ağacını savunmaya yardım ettiniz. Hepinizi sürümün üyesi olarak kabul ediyorum. Fuli, Bunga, Beşti, Ono, Anga.
Kion, topraklarını koruman gerektiğini biliyorum. Ama söylediklerimi de unutma.
Unutmam.
Sen ve arkadaşların hayat ağacında hep hoş karşılanacaksınız.
Teşekkür ederim Kraliçe Rani. Gelin aslan koruyucular, gitme zamanı. Aslan Kayalığı'nın son gününe kadar.
Aslan koruyucular görev başında.
Belki kükreme yeniden geri döner. Bir gün.